Almanya'da 5 euro ile bir gün geçirmek. Birisi pankart açmış bana sarılabilirsin diye, ona sarıldım. Sonra biraz acıktığım için DM'e geldim. Buradan bir tane protein bar alacağım. Sonra kilise açıkmış dostlar. Kilisenin içine geldim. Bu arada muhteşem bir yapı. Demokrasi için pankart açmışlar. Ben de onlara katıldım. Destek oldum biraz. Sonra kilisenin önüne dostlar bir keko oturuş yapıp protein barı yedim. Sonra Halil'le beraber markete geldik. Biraz acıktık. İki tane muz aldım. Toplam 61 sent. İki tane de ekmek aldım, 78 sent. İki tane meyve suyu aldım dostlar, 1.18. Kanka ne yapıyorsun?
60 cent lan bira.
Oğlum videodayız lan, gel.
Harbi mi? Oğlum çekme lan.
Gel birader gel, ne yapıyorsun? Kanka sıra bekliyoruz bir de ya.
Sana bekliyorum.
3 tane malzeme alacağım. Akşam olduk, Türk kahvesine geldik. Burada maç izliyoruz. Galatasaray'ın maçı vardı. 3 tane çay aldık. 1,5 euro. Galatasaray gol yedi, Halil Mutlu. Oğlum sanki Türkiye'ye geldim, şu ortama bak. Allah aşkına.
Kanka şimdi biz tanımadığımız kahveye geldik de. Şimdi gol, Galatasaray gol yese bağırsam kızarlar mı acaba?